Tavşan köyündeyiz. Ablalarımızla beraberiz. Köydeki elektriksizlikten dolayı en büyük sıkıntıyı yaşayan kadınlar çamaşırları elde yıkıyorlar. Suyu kuyudan çekiyorlar. Sıkıntıyı biz değil kendilerinden dinleyelim.
Bilakis
Çekiyoruz. Suyu tulumpayla çekiyoruz. Çamaşırı elden yıkıyoruz.
Çocuklarımız okula gidemiyor.
Çocuklarımız elektrik olmadığı dolayından derslerini çalışamıyorlar. İşte yardımlarınızı bekliyoruz.
Perişanlık vallahi. Yani şey değil hani partiler gelip gidiyor, gelip gidiyor. İnşallah sizinki de öyle olmaz. Gelenlerin bize bir faydasını dokunmasını istiyoruz.
Biz bu saatte bu dakikada geldik, sizi bu karanlıkta gördük. Sizi bu karanlığa mahkum etmeyeceğiz, sizi bu karanlıktan kurtarmaya çalışacağız.
15 gündür biz bu karanlıktayız. Uzaydan bahsediliyor. Uzaya gitmekten bahsediliyor. Hangi çağda yaşıyoruz biz?
Bu 15 gündür elektriğimiz yok.
2021 yılındayız.
Biz hangi çağda yaşıyoruz? Sene 2022. Millet ta uzaya gidiyor. Biz 20 gündür burada elektrik susuzuz. Burada devlet yok mu? Seçim zamanı direkt kapılarımıza çalıyorlar. Ama bizim bu halimizi kimse görmüyor. Yazıklar olsun Türkiye'ye.
Aynen.
Başka da bir şey demiyorum.
Eski Eski zamandakiler gibi ateşlerde su ısıtıyoruz.
Erdoğan bizim halimizi görsün, utansın.
Çocuklarımızın temizliğini elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Hani çamaşır yıkanıyor elde. Elektrik yok, su ısınmıyor haliyle. Millet perişan.
Ateşte suyumuzu ısıtıyoruz.
Eski zaman
İnşaat halinde duruyor.
Biz Sayın Başkanım, yarın çocuklarımız yarın okula gitmeyecek.
O ne?
Evet.
98 tane öğrencimiz var ilk öğretimde olan.
Evet.
Çocuklar okula gitmeyecek, sebebi şu. Üstleri başları kirli, doğru düzgün bir banyo yapamıyorlar.
Derslerini çalışamıyorlar.
Şimdi mesela bu zifiri karanlıkta nasıl ders çalışsın? Çalışamıyor.
Oruçtur karanlıkta sahur yiyoruz.
Biz de dedik ki çocuklar o zaman gitmesin. Yani yarın hiçbir öğrencimiz okula gitmeyecek.
Evet. Tam 98 öğrenci.
Tam 98 yok, daha fazla belki.
Daha fazla.
Belki daha fazla.
Bu ilk öğretim mi?
Sadece ilk öğretim.
İlk öğretim, evet.
Burada mesela ana sınıftakiler var burada bir 20 kişi falan buraya
Liseyi biz saymıyoruz. Sadece bu komşu köye okula giden ilk öğretim 8 yıllık okul var orada.
Saymıyorsun. Evet.
Oraya giden saat 90'ın üzerinde öğrencimiz var.
Evet.
Okul müdürüyle de görüştük.
Ya burada şimdi ana sınıfa giden öğrencilerimiz de elektriksiz okula gidiyor.
Ha, zaten bir hafta, iki haftadır ana sınıf öğretmeni de gelmiyor. Elektrik yok, bir şey yok.
Evet. Gündüz aydınlatma
Gündüz var ama şimdi ana sınıfta görsel eğitim oluyor ya.
Evet. Ondan dolayı.
Hiçbir şey kullanamıyor öğretmen. Durumumuz bundan ibaret.
Tavşan Köyü halkı bu karanlıkta gördüğünüz gibi bütün köy halkı gençleriyle, yaşlarıyla birlikte hepsi burada, hepsi mağdur durumda. En çok mağdur olanlar da şu küçük kardeşlerim okul çağında eğitimsiz kalıyorlar. Biz bu çocukların eğitimsiz kalmasını istemiyoruz. Bunlar bu saatte ödevlerini yapmış halde uyumak.